The First World War starts with literally horses and carriages and ends with tanks. So it's the moment where modern war, you could argue, from the very beginning, I felt this movie should be told in real time. Every step of the journey, breathing every breath with these men, felt integral. And there is no better way to tell this story than with one continuous shot.
Yani siz çok konsantre oluyorsunuz. Konsantre olmayın. Okulda çok konsantre olmayı öğretiyorlar size. Konsantrasyon bozuyor zaten. Böyle odaklanıyorsunuz işe. İşe odaklanmayın ya. Bırak. Aksın o kendi kendine. Bak ben mesela burada yaptım. Hiç yeri değil gibi ama hayat öyle işte, zengin. Küçük küçük alakasız jestler, mimikler var. Yani sizde onlar kalmıyor. Sırf gerekli şeyler kalıyor. O zaman da hayat kokusu olmuyor. Yani sırf rolün gerektirdiği mimikler ve jestlerden ibaret olmamalı hiçbir şey, hiçbir durum.
Şuraya geleceğiz. Şuradan bir fix. Orası. Sonra uzanacağız şuradan.
O da işte odaklanma, konsantrasyon yüzünden onlar kalıyor. Geri her şey elimine oluyor.
Supporting actress nominee Julia Roberts.
The man who marches to his own drummer and nominated tonight, Jack Nicholson.
Best Actor nominee for the second time, Robin Williams.
Oscar winner, up tonight for Best Actor in Malcolm X, Denzel Washington. Best Actor nominee for his brilliant work in Chaplin, Robert Downey Jr. Nominated 8 times, tonight will hopefully be a great night for Al Pacino. Star of Basic Instinct and one of the industry's hottest actresses, Sharon Stone. Star of Big and In a League of Their Own, it's Tom Hanks.
Dünyayı Kurtaran Adam diye bir filminiz vardı. <laughs> Şimdi yani genel film kriterleri içinde değerlendirirsek bilmiyorum bu filmin kaliteli olduğunu düşünen insan sayısı burada ne kadardır ya da oran olarak ne kadar bilmiyorum ama siz bu filmin ne kadar kaliteli olduğunu düşünüyorsunuz örneğin? Sadece bu filminiz değil de genel olarak filmleriniz içinde. Niye böyle bir film yaptınız?
Ya ben İngiltere'ye gittiğim zaman biliyor musunuz bir İngiltere'de bir sinema okulunda o film gösteriliyordu. Yani gerçekten birçok yerlerde de sinema eğitimi alan öğrencilere de o film gösterildi. Dehşet verici bir şeydir. Yani bu kadar absürt. Ayrıca lütfen emeğimi bağışlayın. Tam 3 ay teneke Lerle, postlarla dövüştüm. Ne olur hakkımı yemeyin. İnsaf.
D'une certaine façon, il y a une certaine lâcheté à être artiste, puisque on peut se réfugier dans l'art, ou comme disait Nietzsche, nous avons l'art pour ne pas mourir de la vérité, mais nous avons l'art aussi pour vivre avec la vérité. Je vous citerai, j'aime bien, je vis de ces phrases aussi, cette phrase d'Ernest Renan, et il se pourrait que la vérité soit triste. Donc il faut mieux rire souvent.
Sinema dünyayı kurtarabilir mi bilmiyorum ama ben niye film yapıyorum? Yani söyleyecek bir derdim var, söyleyecek bir sözüm var. Bunların çok önemli şeyler olduğunu inanıyorum. Zaten insanlar söyleyecekleri sözün önemli olmadığına zannediyorlarsa, bundan en küçük bir kuşkuları varsa söylemesinler o sözü. Ben önemli şeyler söyleyeceğime inanıyorum. Hangi ulustan olursa olsun, hangi dilden, hangi dinden olursa olsun bütün insanlara söyleyebilecek çok içten, çok samimi, çocuk gözüyle yapılmış filmler sunuyorum. Çünkü çocuklar dünyaya çıkarsız bakıyorlar. Daha temiz, daha arı, daha duru bakıyorlar. Ve böyle bakılmış bir dünyada ben kan dökülmeyeceğine inanıyorum. Savaşların olmayacağına inanıyorum. Çevre kirliliğinin olmayacağına inanıyorum. Dünyanın bütün problemlerinin değil belki ama birçok probleminin aşılacağına inanıyorum. Benim kameram bir çocuk gözüyle dünyaya bakıyor. Bakmaya çalışıyor.
If you truly love cinema with all your heart and with enough passion, you can't help but make a good movie. You don't have to go to school. You don't have to know a lens, a 40 and a 50 and a fuck all that shit. Crossing the line, none of that shit's important. If you just truly love cinema with enough passion and you really love it, then you can't help but make a good movie.
Eski bütün işlerime baktığımda bir takım hatalar görüyorum. Yani %100 bir söylediğiniz gibi içine sinme söz konusu değil. Ama bu işin doğasında bu var. Çünkü insan sürekli değişen bir yaratık. Devamlı değişiyoruz yani ve bu da doğal bir şey, iyi bir şey. Merak eden insan değişir. Yeni sorular sorar. Merak eden ve kendine karşı gerektiği kadar acımasız olabilen bir insan değişmek zorundadır. Bu da iyi bir şeydir. Geliştiren şey budur insanı. Yani şimdi bakıyorum Koza'dan uzağa doğru bir değişme muhakkak ki var. Bir kimisinin beğenebileceği, kimisinin beğenmeyebileceği, daha hani kötüden iyiye veya iyiden kötüye şekilde bir şey söylemiyorum ama elimde olmadan bir yere doğru sıkışıyor.
Alaycı, melankolik, biraz da hüzünlü.
Şimdi hepsini nasıl toparlayacağız diyorsun ama sen kendin gibi ol. Ben öyle söyleyeyim sana. Kendin gibi ol. Hiç başka bir şeye gerek yok. Burada bir şey olsun.
Mamla dönme yani.
Bakayım gel bak.
Hani Allah aşkına bir sus.
Ya kim abi?
Ya İsmail, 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 İsmail diyorum, kime diyorum?
Ne dedin?
İsmail tamam. Tamam.
Bir dakika, bir dakika, gel buraya.
İsmail. İsmail.
Ne diyorsun sen?
İsmail Allah aşkına. İsmail Allah aşkına.
Bir dakika ne diyor?
İsmail bir sus ya.
Bir dakika ne diyor bu ya?
İsmail yangına körükle gitme İsmail. İsmail.
Bak ne diyorsun oğlum sen?
İsmail tamam.
Buna koydum.
İnandırıcı gelmemesi için öyle özellikle yapıyorum. Hani yalan söylemiyor muyum ben zaten?
Abiciğim tamam da sen bunu seyirciye göstermek zorunda değilsin. Bırak da biz anlayalım. Şimdi ben zorlama bir gösterme asla istemiyorum öyle bir şey.
Ya ben yalan söyleyeyim.
Ya tabii ki. Hayatta nasıl sen hayatta ona belli etmeye mi çalışırsın?
Tamam.
Seyirci ondan budala değil ki. Belli etmemeye, ben sana ne diyorum? Oyunculuk gizlemektir. Göstermek değil.
Bunu ben anlayacağım.
Gel bakalım güzelim, gel. Gel öpeyim seni. Gel canım. Güzelim. Gel canım gel. Seni de öpeyim. Güzelim. Çok iyi oynadın. Çok. Gerçekten çok güzel oynadın. Çok. Çok beğendim seni. Gördünüz değil mi? Öyle güzel yönetti ki kardeşini, nasıl, neden ağlaması gerektiğini. Öyle güzel anlattı ki ona, o da anladı. Böyle bir halkımız var arkadaşlar. Yani böyle güzel, yetenekli çocuklarımız var. Eğer bu çocuklara biz iyi bir gelecek hazırlayabilirsek, bunlara gerçekten iyi bir ortam hazırlayabilirsek eğer, mucizeler yaratabiliriz. Bütün bunları yapabilecek gücümüz olduğuna inanıyorum. İşte gördünüz.
Clear one. Clear two. Ricky, clear three. And camera. Door one.
Couch, couch.